Günaydın arkadaşlar. Ben biraz havuzu yiyeceğim. Yemeğimi bitirdim. Sonra havuzu yiyeceğim. Yiyorum anne.
Günaydın arkadaşlar.
Yemeğim.
Öykü kahvaltısını yaptı, erkenden kalktı, yumurtasını yedi, sütünü içti. Şimdi de havuz keyfi yapacak. Hadi bakalım Öykü. O oyuncaklarını da mı döküyorsun içine? Öykü, önce bir yüzseydin bari kendin. <laughs> Öykü ne yapıyorsun? Orada ne var? Bebekler. Aa, Barbie bebeklerini de mi yüzdüreceksin? Oo, oo, bir sürü Barbie bebek de girdi havuza. Aa. Hadi o zaman. Ama o arabayı içine sokma lütfen. Onu dışarıya koy anneciğim. Öykücüğüm. Neyse ki arabanın altı temizdi. Öykücüğüm, onu çıkartır mısın havuzdan anneciğim? Ama o şekilde yüzemezsin. Ben buna izin veremem. Lütfen çıkartır mısın onu havuzdan? Tamam, teşekkür ederim Öykücüğüm. Tamam, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, şimdi Öykü bebeklerini de getirdi havuza. Hep beraber yüzecekler galiba. Hadi bakalım Öykü, yüzün.
Sen de bu.
Aa, Master Hyde bebeğini de mi koydun? Master Hyde bebeğini de havuza kat- katmış. Bakabilir miyim Öykücüğüm Master Hyde'a? Aa, Master Hyde bebeğini kıyafetleriyle havuza sokmuş. <laughs> Ama olur mu? Mayosunu bari giydirseydin. Başka neler var? Oo, bebeklerin hepsini havuza sokmuş Öykü. Aa, bu da çıplak girmiş. Aa, <laughs> bunun, bunun acaba bikinisi yok muydu ki Öykü?
Evet, yoktu.
<laughs> Tamam. Hadi o zaman bu da başlasın, buradan atlasın mı havuza? Çup. <laughs> Oo, bir tane daha Barbie bebek geldi. Oy, bu da Barbie bebeğin kafası mı? Bu Barbie bebeğin vücudu nerede peki Öykü? Bir bakabilir miyim? Aa,
İşte burada.
kafasını çıkartmış Öykü. Ay, düşürdüm ben de. Ver takalım şunun kafasını anneciğim, ver.
Nerede?
Ver bak, orada Barbie bebeğin kafası. Bak burada burada işte, burada burada. Ver takalım.
Anne burada dalmış ya havuzda.
Aa, Öykü. Verir misin? Tamam, ben bunun kafasını biraz kurusun takayım, tamam mı anneciğim? Burada dursun şimdi. Hadi o zaman sen şimdi havuzda yüzmeye devam et bakalım.
Merhaba.
Barbie bebek çok korkunç görünüyor yalnız kafası olmadan. <laughs>
Bana ben oturacağım.
Otur bakalım. Bebeklerinle bir havuz ki.
Üşüdüm.
Oo, soğuk mu su? Sıcak da aslında ama. Çok mu soğuk yoksa?
Evet.
Bence değil. Sen beni kandırıyorsun galiba. <laughs>
Hadi atla işine.
Öykü, havuzun içinde ben deve kuşu da görüyorum. Deve kuşu da gördüm havuzun içinde.
Nerede?
Burada bak, burada, burada. Havuzun içinde deve kuşu da. Aman bütün hayvanlar. Aa, fil mi o? Fil de var. Fili bul hadi. Havuzun içinde fili bulun lütfen. <laughs> Fil de var.
Burada.
Ay Öykü, bütün oyuncaklarını sokmuşsun havuza.
İşine.
Barbie çantası da var. Ay tamam. Hadi o zaman siz bu havuzda bir yüzün bakalım. Göreyim nasıl yüzeceksiniz Barbie'lerinle. Aa, Barbie'nin minicik ayakkabısı da girmiş havuzun içine. Bir bakabilir miyim Öykü? <laughs> Ya ben de bunu arıyordum kaç gündür. <laughs> Bebeğinin ayakkabısının teki yoktu. Biz de bunu arıyorduk değil mi anneciğim kaç gündür?
Evet.
Aa, demek ki buradaymış. Havuz oyuncaklarının arasına girmiş. Hadi kızlarını bir yüzdürsene bakalım.
O yürüyebiliyor mu?
Kızlarını bir yüzdür bakalım, nasıl yüzdüreceksin?
Çıplak bebek.
<laughs>
Çıplak çıplak.
Verir misin o kafasını takayım bu bebeğin ben en iyisi. Yazık, bebeğin kafasını kopartmış Öykü ablası. Öykü ablası bebeğin kafasını neden çıkarttın acaba sen? <laughs>
Anne bak. Oyuncak. Oyuncak taraf.
Oyuncak kalıp. Biz onlardan kurabiye yapıyoruz değil mi anneciğim?
Evet.
Kurabiye kalıp olarak kullanıyoruz biz onları. Acaba bugün kurabiye de mi yapsak Öykü? Ne dersin?
Olur. Olur işte. Anne ben bir tane daha buldum.
Tamam. Sen...
Ben, bence bunları sokmayayım.
Evet, bence de bunları sokma. Bunları böyle kenarı koy. Şu sepetin içine koy Öykücüğüm. Şöyle sepetin içine at. Bak bak orada orada.
İçine su değmiş.
Oyun hamuru kalıplarını da hep koymuşsun havuzun içine Öykücüğüm. Arkadaşlar siz de erkenden kalkın. Kahvaltınızı yapın. Ve Öykü gibi havuz keyfi yapın. Değil mi Öykücüğüm? Sen çok eğleniyorsun değil mi şu anda?
Evet.
Hadi bakalım o zaman arkadaşlarına anlat bakalım eğlenceni.
Bu diyor. Aa.
Ay!
<laughs>
Anne bana bak bana su tadilat yapar mısın?
Yaparız anneciğim birazdan.
Hayır yap biraz.
Tamam, birazdan yaparız. Sen önce Barbie bebeklerini yüzdür. Ondan sonra toparlayalım Barbie bebeklerini. Sonra sana e, su havuzu yapalım, olur mu?
Hmm, yüzüyor bak.
Evet.
Kendi suyu.
<laughs>
İşe değil mi?
Hayır, girmedi anneciğim. Bak, arkada Barbie bebeklerin var. Onları da alsana. Tek başlarına yüzüyorlar, yazık. Canları sıkılmış. Hadi sen onları bir yüzdürsene Öykücüğüm.
Otuz biraz kendi yüzsün.
Kendi mi yüzsün?
Evet.
Neden?
Bitti bu. İkisi kendi yüzsün. Bak bu yüzüyor. Bak yüzüyor bu.
Yüzebiliyor mu kendi başına? Aa, kendi kendine mi yüzüyor yoksa? <laughs> Öykü. Öykü hadi arkadaşlarına bay bay et. Kahvaltısını yapsınlar. Onlar da havuza gelsinler. Hadi söyle.
Benim havuzuma.
Evet.
Yoksa yoksa ekmek yoksa korona mı? Ha?
Hadi arkadaşlarına bay bay et.
Bye bye.
Kahvaltısını yapsınlar. Onlar da havuza gelsinler. Hadi Öykücüğüm bay bay et arkadaşlarına. Görüşürüz arkadaşlar de.
Görüşürüz.